Merhaba arkadaşlar, Ankara'dayız. Nadire Hanım 15 gün önce ürünlerimizi kullanmaya başlamış ve hemen sonucunu dinleyelim. Buyurun.
Ben 10 yıldır şeker hastasıyım. 15 gündür kullanıyorum bu ürünleri, şekerle ilgili ürünleri. Açlık 210'lardayken şimdi 90'a düştü ve titreme gelmiyor. Yani resmen bir mucize gerçekleşti. Yıllardır hiçbir ilaç ve insülin şekerimi düşürmemişti. Ama bu beni normal hale getirdi. Yani tokluk da 130'a düştü.
Hayır.
350'lerden 130'a düştü.
Muhteşem.
Yani
Painless hangi ürünleri kullandınız hocam?
bant var ya, sırta ve ayağa yapışan.
Painless.
Evet, onu kullandım.
Painless. Tamam. Çok teşekkür ederim. Ürünümüzü tavsiye ediyor musunuz?
Ediyorum ve ben kullanmaya devam edeceğim. Yani normal bir insana dönüştüm.
<laughs> Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağlıklı günler.
Ve üşümeye başladım. Bu benim için büyük lüks.
Hı.
Üşümek büyük lüks benim için.